Arkadaşlar bugün sizinle beraber yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Yani uzun zamandır video atmıyordum. Ne yapalım? Babam çekmiyordu. <laughs> Benim videolarımı genellikle babam çekiyor. Bugün oynayacağımız oyunun adı Earthcraft. Hadi bakalım. Evimizi iki katlı yaptım ben. Aha, havuza düştüm. Olamaz be. Çıkalım. Bak şunları da koyalım. Kıralım. Bakın şunları kıralım. Bu arada evimizin önü birazcık patlak olabilir. Bunların hepsi bu arada gaz yüzünden. Ben yanlışlıkla buraya gaz koydum. Buraları patlatacağını hiç düşünmeden arkadaşlar. Ve ön bahçemiz patladı. Evimize bir tane de garaj yaptım be. Ve arabamız yok. <laughs> Bu arada bugün oynayacağımız oyunun adı Earthcraft söylemiş miydim bilmiyorum. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Şöyle bir dakikadır. Bakın böyle bir karakterimiz var. Kırmızı giyelim. Ha. Yeni şundan. Bu arada oyun Minecraft'ın aynısı. Yemin ediyorum oyun Minecraft'ın aynısı. Ha, bal kabağı. Bal kabağını koyalım şöyle şuraya. Ha, bak pancar büyümüş. Bunu şöyle ekelim. Pancar. Burada pancar açlık barınızı doldurmuyor. Yarısını arttırıyor. Pancar yemeyin o yüzden bu oyunda. Çorbasını yapın için. Bu arada slime bloğu aldık. Bunları alalım. Buraya koymayacağız slime bloğu. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ya çok eğlenceli. Oha! The fuck? Hadi canım. Arkadaşlar bug yaptık. Lan bug yaptım. Oğlum bug yaptık. Lan bug yaptım.
Gidelim. Buraya evimize bir tarla yaptım. Aa, bakın karpuz. Evet karpuzcuk. Kıralım seni şöyle bir. Oo, karpuz. <laughs> Olamaz be. Orada buraya bir tane tuzak yaptım da buna kim? Bakın karpuz. Karpuz aldık orada evimize.
Alo.
Bu arada evimize girip ıı, sandığımızı bir gösterelim.
Aleykümselam. Ne haber canım? Hı hı. Ne yapıyorsun?
Bence evimiz gayet güzel. Üst kata, üst kata da tuvalet yaptım. Bakın burası da tuvalet. Bak şuraya tuvaleti koydum. Yani evet. Bu arada
Hı hı.
oyuna girdim yanlışlıkla Game Mode bir Survival'da olduğumu unutmuşum.
İyi canım, çok şükür ya. İyiyim valla da. Şey, e, salon tarzı baktım ben de.
Game Mode burada yanlışlıkla cam, camı kırdık lan.
Bu yetmiş bir lira olan var ya.
Bak burası tuvalet.
Sadece S beden bir tane kaldı, içeride kalmış.
Burası musluk. Bak V C.
E, bir tane benimkinden var işte askılı.
Tuvalet.
Kısa kollu değil.
Aha olamaz be. Steak.
O da yetmiş altı lira.
Bakın.
Hı?
Sandığımız böyle. Bir tane merdiven koyalım şunu.
X L diye hatırlıyorum. Bak.
Çakmağı da koyalım. Golden apple'ları da koyalım. Pancarı da koyalım. Hmm, steakleri de koyalım. Havucu koyalım. Güzel. Açalım kapıyı. Örtelim kapımızı. Aha. Orada arkadaşlar bu bunu ben yapmıyorum. Gidelim bak.
Ondan sonra bir de şey, ya artık ben de fazla askılı giymiyorum.
Orada yakınlarımızda ağaç yok yani ağaç olmadan oynayacağız artık bu oyun.
Üstüne tişört falan giyiyorum ama.
Aa, bu ne lan? Aha.
Ondan sonra bir de anneme telefon kılıfı baktım işte. Kılıfla ekran koruyucu vardı. otuz küsür liraydı. Muhtemelen onu da sipariş edeceğim. Sen bana bilgilerini gönder de. Kollu mu bakın, kollar çok pahalı.
Ya bakın kömür bulduk be.
Yüzün üstünde.
Aha olamaz be.
Yani yüz yirmi, yüz otuz gidiyor.
Durun.
O şey işte dediğim gibi.
Kıralım şunu. Siz oynarken benim gibi hatalar yapmayın. Şu topraklardan da bir kurtulamadım lan. Havuzumda birazcık gezeyim. Evimize havuz yaptık.
Yok, ben onu hiç etmiyorum.
Yaptık, havalara giriyoruz arkadaşlar.
Sonuçta bir yere giderken onu öyle giymiyorum. Üstüne tişört giyiyorum.
Şurada. Şurada gelip buradan çıkmam lazım.
Anladın mı? Ee, yani hani ben de askılı kullanmıyorum onu.
Onun şurada şunu.
Hı. Yani öyle de kullanıyorum.
Ya. Aha.
Çiçek. Evet. Bula. Saralım. Alalım.
Onu takarım o zaman.
Zındır krokseli. Aha. Koyalım.
Hı? Hı?
Ne kitap nasıl yapılıyor ya? Burada karpuz doğumundan altmış sekiz tane yapabiliyor musunuz?
Hangisini? Bak şey, üç siteden de baktım ben.
Burada kameraya çeken yani babam.
Hepsi burada Trendyol, Naomi'den sonuçta başka sitelere de güvenmiyorum.
Baba ne yapıyorsun? Baba konuşsana lan. Ne yapıyorsun baba?
Üç tane
Bu arada arkadaşlar benim babam engelli. Baba ne yapıyorsun? Lan.
Video çekiyorum.
Evet, kameramanımız.
Neyini?
Her zamanki gibi babam da lan.
Evet.
Sıkıştı lan orada.
Yok. Onların kargosu bedava.
İyi ki diamond'lı kılıcım var.
yirmi iki liralık olan kılıflarınki e, ücretli kargo.
Onca kalır da. Şuralarına da diamond'lı kılıç kırabiliyor. Aha. Ne verdi de bu beni? Söyledim. Orada soğuması da beni rahatlatıyor. Olamaz be. Anne.
Olur.
Aha.
Fark etmez.
Ne yapıyorsun lan?
Anneninkinde siparişi mi bekliyor?
Alalım şuradan. Makas. Ne makas mı la?
Hı.
Alalım şuradan tahta baltayı.
Ee, aynen sen bana linkini gönder.
Bir dakika.
Ben ona göre.
Alalım şuradan şunu.
Gerçi annemin adresi de vardı galiba ama bakarız.
Şuraya.
Yani. Annem zaten e, şey yaptı. İşte on on beş liralık falan dedi de.
Bu arada arkadaşlar.
Hani on on beş liralık bir şey yok.
Bu arada siz bunu bu oyunda sakın denemeyin.
Ondan dolayı hı, aynen.
Temirot'ta oluyor da bu oyunda sakın denemeyin çünkü bu oyunda yalan.
Yorumları da güzeldi bu kılıfın da. Bir de bordo renk güzel yani.
Bakın işte yüz elli yüz elli beş.
Kullanılmış güzel. Ee, ek, kırılmaz ekran koruyucu da bedavaysa hiç taktırma.
Aha, makas. Gel.
Sonradan taktırırsın.
Bence bitirmeyelim baba ya.
Tamam mı? Hediye gibi düşünün.
Burası da bizim garajımız.
Tamam o zaman canım, ben yemeklerime giriyorum.
Arkadaşlar burayı bodrum yapmamı istiyorsanız yorumlara da bir yazın.
Hadi bay bay, güle güle. Hı, söyle.
Yani belki buraya bodrum yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar yarın canlı yayındayım.
O, o atarım, Zeynep'e sorabilirsin.
Canlı yayını hepinizi bekliyorum.
Yani e, ona göre ben parayı Zeynep'e havale ederim.
Abi bugün de bir tane halı yapalım lan.
Sıkıntı olmaz.
Evimize halı döşeyelim.
Tamam. Aynen.
Bir tane yapalım lan.
E, atarım birazdan şeyini de tabletten girmiştim bugün de.
Yapalım halımızı. Alamaz be.
Tabletten girmiştim sayfayı da sepeti.
Alalım, evimize halı koyalım.
Oradan gönderirim ben sana. Tamam. Hı. Hadi, iyi tamam.
Bu arada evimizin girişini değiştirdim.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Evimizin girişini evin arkasına koydum.
Halılarımızı koyalım. Üst kata da koyacağım. Yanlış koydum. Hop atladım. Ha, düştüm. Merdivenden düşen. Burada arkadaşlar oyunda yavaş yavaş akşam oluyor. Bu oyunda uzaya gidemezsiniz. Yani çünkü bu oyunda yüz yirmi sekiz bloktan fazla çıkamıyorsunuz.
Orada Murat diye bir tane bey dedi ki bana, ben çalışıyorum, yemek yemiyorum,
Hatta yirmi sekiz blok T N T'yi de patlatamıyorsunuz. Hatta T N T düşerseniz yirmi sekiz tane T N T patlatamıyorsunuz onu. Çünkü oyun çökebilir o yüzden. Ben ne yapıyorum? Hani bir tane daha halı yapabiliyoruz. Yapalım abi bir tane halıcık. Değil mi ya harbiden?
Protein vardı, günde en fazla iki tane yiyebilirsiniz dedim.
Arada tam iki dakikada nasıl zengin oldun diyenler olabilir arkadaşlar, ben zengin olmadım. Bir dakika olsun. Öyle bitiririz. Bu arada şu yüzü
Sen de öyle de. Yani durum böyle böyle.
şöyle yapalım. Tamam.
Danışmanıyım ama çok yakın arkadaş olduğumuz için dedim size dönüş, dönüş yaptım dedim.
Bakın arkadaşlar. Bu arada bunlardan merdiven yapabilirsiniz isterseniz. Bu oyunda. Burada da yapabilirsiniz.
İsterseniz
Onları koyabilirsiniz. Sonra tuğla merdiveni.
Üç kişi o ürünleri kullanıyorlarmış zaten.
Bakın arkadaşlar, tuğla merdiveni. Şimdi ben buradan aşağı atlayacağım abi. Bir yükseklik daha yapalım. Düştüm. Olamaz be. Olamaz.
İşte diyorum ya, araya öbürleri de girdi. Üç kişi olarak konuştular. Senin dediklerini uygulayacağız. Biz onların dediğini yapmayacağız.
Ana. Havuzumuzu da yüzelim ve bitirelim.
Yedi.
on bir dakika oldu mu?
On, on iki.
Tamam, evimizin içine girelim ve bitirelim. Setimizi de çıkartalım abi. Setimizi de çıkardık. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı, videoyu ya bu, bu kanalıma abone olmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın. Eğer bunları yaparsanız videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.